Maşallah maşallah maşallah.
Merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle güzel bir Kayseri yağlaması yapıyorum. Önce harcını şöyle güzelce hazırlıyorum. Yarım kilo orta yağlı e, kıymayı tencereye aldım. Suyunu salıp çekene kadar kavurdum. Şimdi üzerine e, şöyle bir çorba kaşığı güzelce kavurdum. Soğanı güzelce kavurdum. Şimdi salçasını ekliyorum. Bir kaşık. E, baharatlarını ekliyorum. Şöyle kimyonunu, e, kırmızı toz biberi, karabiberi, pul biberi ekledim. Güzelce kavuruyorum. Harcım pişti ve son olarak iki diş sarımsak ekledim ona. Şöyle şu şekilde güzelce kavrulduktan sonra bir e, su bardağı su ekleyeceğim ona. Güzelce kavrulsun burada. Burada da lavaş. E, ben Kayseri yağlamamın hamurunu yoğurdum. Un, su, tuz, biraz da maya. Şu şekilde mayalandı. Çok da güzel oldu hamurum. Şöyle şu şekilde şimdi atacağım. Şöyle küçük küçük bezeler aldım. Şöyle böyle açtım. Ee, şu şekilde hepsini hazırladım. Şimdi pişiriyorum. Lavaşlarım böyle işte. Çok da güzel oldular. Böyle bomba gibi oldu. Uh. Çok güzel oldular böyle. Lavaşım bomba gibi şişti. Çok güzel oldular. Harika. Kayseri yağlaması yapıyorum. Harcım böyle burada hazır. Kayseri yağlamamın lavaşlarım da şöyle şu şekilde. Şöyle çok güzel oldular. Yumuşacık oldular şöyle. Şimdi bunları şu şekilde dörde katlayıp uçlarını şöyle güzelce. Kayseri yağlamalarım tamamlandı. Tam şöyle on kat yaptım. Şimdi bunu güzelce keselim.
Onca yoğurdum.
Şöyle şu şekilde. Harika oldular.